Ne yapıyorsun lan?
Abi ben kasıyorum ya.
Vay kardeşim benim. Nereden çıktı oğlum birden?
Abi nereden çıktısı mı var ya? New York'ta mıyız? Şehir dışında üniversite ortamında eve mi çıkmışız belli değil ya.
Abartma oğlum, abartma.
Abi abartması mı var ya? Abartması mı var? Lig TV izliyoruz. PES atıyoruz. İşler güçleri filan full izliyoruz. Hala Uykusuz Penguen okuyoruz. Zaten ölümüne Türkçe konuşuyoruz. Bir toparlamak lazım hacım.
Toparlarız abi, toparlarız.
Toparlayalım tabii abi. Ben artık sınıfta modüler aritmetik kasmak istemiyorum ya.
Modüler aritmetik derken?
Abi bak dikkat et. Modüler aritmetikte iyi olanlar hep İngilizceleri kötü olanlardır.
Ne alakası var abi?
Abi şimdi bak, bir alıştırma olduğunu düşün, tamam mı? O alıştırma başladığı anda hangi soru kendilerine geliyor hemen hesaplamak zorundalar. İşte o arada kalan alıştırmaları sallamaya sallamaya bu noktaya geldik zaten. Ben artık diğer modlardaki soruları da çözmek istiyorum abi. Onları da öğrenmek istiyorum. Yaş 24, hala vocabulary kasıyoruz ya. Ülkeleri, sebzeleri, şekilleri öğreniyorum abi ben. 4 ay önce kuantum kasıyordum ben abi. Schrödinger denklemi çözüyordum ya. Sebze ne oğlum? Sebze ne lan?
Abi istersen sen biraz ara ver ya.
Abi ne arası ya? Okula giderken yanımda ben silgi taşıyorum. Bu ne demek sen biliyor musun? Silgi lan. Yeter.
Tamam abi, tamam, tamam sakin ol ya, tamam.
Tamamı filan yok. Tamamı filan yok.
Sakin ol biraz, biraz sakin ol.
Sakinim. Sakinim de sınıfta 0-5 ucu olan var mı diye soran da benim. Ama onu da tam soramıyorum çünkü ucun İngilizcesini bilmiyorum.
Tamam abi, sakin ol biraz ya. Sakin ol biraz, tamam.
Sakini yok. Ben sakinim zaten.
Tamam, sakin ol ya.
Sikerler böyle işi. Hala yoklama hesabı yapıyorum ya.
Tamam abi, tamam, sakin ol.
Yok abi, bırakacaksın bu işleri.
Tamam abi, tamam, sakin ol.
Gelmiyorum ben.
Abi sakin.
E abi nasıl gidiyor çalışmalar?
Abi bilmiyorum ki ya. Bazen diyorum tamam gelişti. Bazen de sanki başladığım yerdeyim ya. Hani insan böyle tam söylemek istediklerini söyleyemiyor ya. O sinir ediyor abi insanı.
Ne gibi abi?
Acı nasıl söyleyeyim şimdi bak geçen dersteyiz tamam mı? Conversation tadında bir ders oluyor. Hoca şeyi sordu bak.
So, Serkan, what do you think about reading books?
Abi insan tabii bir sürü şey söylemek istiyor. Ama bilmediğin bin tane kelime var. Ne bileyim bilmediğin kalıplar var. Gramer yetmiyor bazen de. Sonunda ne oluyor peki? Saçma sapan bir cümlecik çıkıyor ortaya. I like reading books. I often read books and the books are very important in my life. Ama bazen de ne bileyim böyle kağıt üstünde öğrendiğim bir şeyi günlük hayatta kullanıyorum. Mutlu oluyor abi insan. Geçen mesela sınıftayız. Tamamen dayatmasız bir şekilde ortada hiçbir alıştırma yokken present perfect tense kullandım ya.
Do you know where I can find Steven?
I haven't spoken with him today.
Okay.
Yani tam çözemiyorum hangi seviyedeyim.
Bak kardeşim sen onu bunu boş ver şimdi. İngilizce seviyesi nasıl anlaşılır anlatayım ben sana. Çocukların ne konuştuğunu anlıyorsan İngilizce seviyen belli bir yere gelmiştir zaten. Daha sonra kısık sesle konuşulanları anlıyorsan üstüne bir level daha koy. Sonra zencileri anlıyorsan ve İngilizce rüya görüyorsan İngilizcen tamamdır. İngilizce eşittir çocuklar, kısık ses, zenci ve rüyadan ibaret abi.
How did it go?
I didn't feel anything.
Yeah.
I feel.
Kind of felt good, didn't it?
Is this real life?
Yeah, this is real life.
Okay, now I have two fingers.
Good.
Four fingers.
Four fingers? No, don't put that in. Don't.
Let's check it. How you doing?
Ananı ızdırabını siktim ya.
Lan bilinç altında sikilmedik yer bırakmamışsın. Kalk. Söylediğin her şey girdi rüyama senin yüzünden. Az kalsın. Tövbe estağfurullah. Alo. Kalk.
Oh, bro. Calm down. What's going on?
What did you do to Mehmet?
Who is your fucking Mehmet? I don't know him.
Mehmet is my friend. Where is Mehmet?
What?
Mehmet! Kanka. Hacim. Tommy'den aldım bugün. 30 dolar hacım. Nasıl?
Abi güzel gerçekten. Güle güle kullan. Ama bir tavsiye vereyim abi ben sana. Anlıyorum hani burada ucuz. Fakat uçma abi istersen ya.
Yok abi ya. Uçmak yok. Ben dikkat ediyorum. Hesabımı yaptım yani. Öyle uçacak bir durum yok. Azıcık bir şey alıyorum ya.
İyi ki uçma demişiz abi yani. Baksana şuna ya.
Abi yani ucuz olunca insan tutamıyor kendini ya. Şey yapma yani. Olur öyle.
Hacı ne haber ya?
Eyvallah abi, iyidir. Sen nasılsın, ne yapıyorsun?
İyidir be abi ya. Abi bak sana ne diyeceğim ya.
Ne oldu abi?
Şöyle bir yakın eyaletleri gezelim diyorum.
Ne yapalım?
Şöyle yakın eyaletleri bir gezelim diyorum abi sana ya.
Abi para yok biliyorsun ya. Nereye geziyorsun? Daha 1000 tane <laughs> hediye alacağım insanlara.
Ya abi, Niagara Falls'u görmeden mi döneceksin sen şimdi?
Abi Niagara Falls'u görsek güzel olur da para yok diyorum ya. Anlamıyorum. Para yok.
Abi bir iki dakika bıraksana şunu ya. Bir konuşalım.
Ha Mehmet, sen belli ki kilitlenmişsin. Bırakmazsın şimdi, söyle bakalım.
Abi bak şimdi geçen arkadaşlar gitti. Araba kiralıyoruz abi. Benzin ucuz. Ucuz otellerde kalıyorsun. Abi çok bir şey tutmuyor zaten. Yeni fotoğraf makinesi aldın. Sürekli konuşuyorsun. Yok shutter speed, yok diyafram genişliği falan. Bir daha nerede geçecek eline böyle bir fırsat? Çok güzel fotoğraflar çekersin abi. Bakma yani bende de çok para yok. Ama bir ay biraz zorlanırız. Ne olur abi dışarıdan biraz yemek yemeyiz.
Ondan sonra club falan çok fazla takılmayız önümüzdeki ay. Geçer gider abi.
Abi yani ben de aslında istiyorum biliyorsun da ayarlarız bir şekilde sanki. Güzel yani tabii plan. Ama bak söz vermiyorum.
Okay, as everybody knows, it's Serkan's last day. So, Serkan, would you like to say something as a speech, as a goodbye speech?
Yes, I wanna say something. When I first came here, my English was awful. Totally awful. Is it great now? No, it's just better. But English is not the main gain for me. It's not too much important. So, what is the important thing? Let me explain. Since I was at elementary school, Kobe Bryant has been my favorite NBA player. I was setting my alarm clock at 5 a.m. to watch him, and I watched him in Madison Square Garden. On the other hand, I love watching movie, and Al Pacino is the one of my favorite actor. And you know what? I watched him as well in his theater. I saw the original Apollo 11, which is the first step in the moon. And I saw several original Leonardo da Vinci paintings. All these experiments are amazing. But there is something which is more important than all I counted. I met a lot of great friends. We all shared our sadness and happiness. So, I want to say thank you for everything you did. I'm so lucky to meet you. Thank you so much, guys.